Aybüke şu kasaya bak. Onu kırmamız lazım kız.
Ne ki bu?
Bilmiyorum ki. İçinden para verecek herhalde. Ama biz kıramayız.
Para mı?
Evet.
Nasıl kıracağız ki? Dur ben bir sağa sola bakayım. Bize yardım edecek birini bulabilir miyiz?
Kız koca ormanda kimi bulacaksın ya? Bak orada birileri falan var ama. Aa, aklıma biri geldi.
Onlar ne? Kim?
Şu nooblar var ya.
Evet.
Nooblardan çağırayım. Dur lan. Bir tane noob çağırayım. Çağırabilir miyim ki acaba?
Nasıl çağıracağız?
<laughs> Ne bileyim şurada free diyor. Basayım anam.
Aa!
Lan noob geldi.
Aa! Çok güzel.
Ana kırmaya başladı. <laughs> Ulan noob senin ne işin var burada?
Bravo.
Aybüke bu ne yapıyor lan burada?
Babi görüyor musun nasıl çalışıyor?
Güzel çalışıyor ama tek başına bunu kıramaz ya. Buna birazcık yardımcı lazım. Acaba nasıl yardımcı bulacağız?
Bence de. Biz mi yardım etsek?
Kızım biz nasıl yardım edelim ya? Kocaman şey. Ben var ya aklıma bir fikir geldi. Kendi noob ordumu kurmaya çalışacağım. Ama önce birazcık para biriktirmemiz lazım. Hadi lan kır şunu kır.
Çok güzel fikir.
Hop kırmaya çalışıyor arkadaşlar. İmkansız ya, bunu tek başına kıramaz.
Ben de yardım edeyim.
<laughs> Tamam zıpla. Sen de orada zıpla, parçalanmasına çalışacağım.
Aa, sıkıştım.
Kız ne yaptın?
Buraya sıkıştım.
Anam kutunun içine girdi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar etrafa bakınayım. Belki birkaç tane daha noob bulabilirim. Alo nooblar neredesiniz? Anam bu benimle beraber geliyor. Git lan oğlum sen kutuyu kırsana. Daha hala arkamdan geliyor.
Peşine takıldı senin Babi.
Noob işte ne bekliyorsun ki? Kardeşim bir gider misin? Noob, nooblar var mı? Bana yardım edecek birileri var mı? Abi aa, hala peşimden geliyor bu ya.
<laughs> Seni takip ediyor Babi.
<laughs> Aybük şunu bir al ya başımdan. Oğlum bir gitsene yanımdan.
Noob kardeş, buraya gel, beraber kutuyu kıralım.
Bak Aybük abla çağırıyor. Git oraya. Git burada durma. Ana arkadaşlar inat etti. Beni takip ediyor. Noob işte. Ne beklersin ki? <laughs> Aha burada küçük bir tane kutu buldum. Bence bunu kırabilirsin. Gel bakalım Noob kardeş. Arkadaşlar ben kutuyu kırmaya yardım edeceğim ama bana yardım ettirmiyor. Noob'un kendi kendine bunu kırması lazım. Kırdığı zaman büyük ihtimal oradan bize para gelecek. Her para geldiğinde de yeni noob'larımız gelecek. Aferin oğlum. Kır. Heh. Vur bakalım güzel arkadaşlar. Bu var ya herhalde sabaha kadar ancak kırar burayı. <laughs> O zaman ben de Aybük yokken açılış yapayım. Kankalar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de kendi noob ordumu kurayım. Bakalım kaç tane kurabileceğiz arkadaşlar. Çok merak ediyorum. <laughs> Şöyle şuradan çıkalım. Evet Noobçuk kardeş o da e, bayağı kırmış lan. Aferin, tek başına iyi çalışıyor arkadaşlar. Aybüke nerede? Bakayım. Oo, Aybüke gitmiş. Şöyle yukarı çıkayım arkadaşlar. Aman ne kadar da yukarı çıktım. <laughs> Aybük neredesin kız? Aybüke'yi de göremiyorum. Hadi oğlum sen de ya. İki saattir bir kutuyu kıramadın. Hadi kır. Tamam vur oğlum. Birazcık sert vur sert. Noob'cum şöyle alttan gir üstten gir. Yapabilirsin. Başarabilirsin. Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın. Bravo lan sana. <laughs> Arkadaşlar şu kutu bir kırılsaydı oradan kaç tane noob alacağız hiç bilmiyorum ki. İnşallah iyi para gelir. Hadi oğlum on beş kaldı. Hadi başaracaksın. Süper. Keşke ben de vurabilseydim ya. Şöyle hızlandırabilme şeyi olsaydı on numara olurdu arkadaşlar. Yo ben de mouse'a basıyorum hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Her neyse kırdı. beş, dört. Hadi koçum benim. Hadi koçum. Ne kadar para gelecek çok merak ediyorum. Uy. bir K para geldi. Çok iyi lan. Tamam arkadaşlar. Şu anda bir tane noob on bir dolar.
İyi güzel. Ben bunlara bastıkça artık nooblarımız geliyor. Oo, iki tane geldi. Aa, gittikçe parası da artıyormuş. Tamam, bastım, on dört dolar oldu arkadaşlar. Şu anda dört tane noobum oldu. Mükemmel gidiyoruz. Hemen ordumu Aybüke'ye göstermem lazım. O var ya kesin kuramamıştır arkadaşlar. Nerede? Aha orada bak, tek başına kırmaya çalışıyor.
Ay, ay, kıracağım şimdi seni kutu.
Aybük. <laughs> Yardım edeyim mi sana? Şuna bak, arkanda kaç tane noob var kız.
Ben hallederim kendi başıma.
<laughs> Ya şunlara bir baksana. dört beş tane noob'um var. Bak bak nasıl saldırıyorlar. <laughs> Ya.
Aa, hadi kırın bakalım.
Haydi bakalım hep beraber. Şöyle yapalım. Ben istersen komutan olayım. Bunlar da bizim askerlerimiz olsun. Sen de benim çavuşum ol. Olur mu?
Çavuş mu olacağım yani ben?
Evet.
Tamam. E şimdi ne yapacağız peki?
Ordu kuracağız, ordu. Bak ben bastıkça noob geliyor. Şunlara bak ya, kaç tane noob'umuz oldu. iki, dört, altı, sekiz, yüz iki yüz tane olsa var ya efsane olur. Bütün kutuları çok rahat bir şekilde kırabiliriz. <laughs>
Tamam. Peki benim nooblarım olmayacak mı hiç?
Ya boş ver işte. Ha, ha benim noob'um ha senin noob'un ya. Önemli olan buradaki kutuları kırmak ya. Allah Allah, parayı bölüşürüz kendi aramızda. <laughs>
Tamam. Hadi bakalım. Ama daha hiç kutu kıramadı bunlar.
Tamam tamam, şimdi kıracaklar. Biraz upgrade yapmam lazım. Yeni noob'lar getirmem lazım. Bu arada paramız da bitti arkadaşlar. Aa, gerçi iki yüz üç varmış. Tamam, bir upgrade yapalım. yüz beş dolarımız kaldı. Okey. Bu arada noob'larımız arttıkça onlardan para da geliyor. İyi, süper. Yani illa kutuları kırmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi noob koydukça onlardan da para gelmeye başladı. <laughs>
Ama benim kutuların içinde ne var çok merak ediyorum.
Para geliyor, para geliyor. Az önce küçük bir tane kutu kırdım. Ondan yüz dolar geldi. Acaba bu kutudan ne kadar gelecek? Hatta bin dolar geldi, pardon. O zaman bu kutudan var ya on bin dolar falan gelir.
Oo.
<laughs> Oho.
Kesin gelir.
O zaman iki yüz tane noob yaparız. Aa çok güzel ya. Noob'lara bak. Yapıştır yapıştır. Vurun oğlum, kırın hızlıca kırın.
Şimdi bunlar çalışırken biz bunları izleyeceğiz mi böyle?
Vallahi ne yapalım işte, boş boş bekliyoruz. <laughs> Şöyle geçeyim de onları birazcık yönlendireyim. Oğlum bak şş, arkadaki bıyıklı sen vurmuyorsun. Lan şşt, sağdaki.
Şuradaki de çalışmıyor.
Evet sen de çalışmıyorsun. Kırınsana lan. Sizi bekliyoruz sabahtan beri.
Bakın şöyle vuracaksınız.
Ha, zıplayın üstünde, zıplayın. Hop, yine noob'lar da gelsin arkadaşlar, basalım. Çok az kaldı. Ay büyük, buradan gelen parayla var ya efsane bir şey alacağım. Dur bir dakika. Gelsin gelsin, upgrade'lerimizi de yapalım arkadaşlar.
Bu noobların hepsi bu renk mi kıyafet giyiyor Babi?
Noob işte, başka kıyafetleri yok bunların.
Ya bunlara böyle şöyle güzel bir tasarımsal kıyafet alsak olmaz mı?
Oy, altı bin beş yüz dolar geldi ay büyük.
Ay ne yapacağız biz bu parayla şimdi?
Noob'lara kıyafet hazırlayacağız. <laughs> Arkadaşlar Aybüke kalsa var ya bunların hepsini tişört giydirir.
<laughs> Çok güzel olur ya. Hello Kitty'li.
Ben de zaten tahmin etmiştim. <laughs>
<laughs> Ama güzel olmaz mı? Nasıl açar renkleri Babi ya?
Aynen aynen, on numara olur. Bu arada arkadaşlar şu öbür tarafta bir bölüm daha var. Acaba oraya geçmek için ne gerekiyor? Hemen şöyle bir gidelim. Abi orası da farklı bir şeye benziyor. Oraya geçer miyiz ya? Deniz arkadaşlar.
Babi sana bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi Hello Kitty dedin ya.
Evet.
Beğenmiyor musun sen Hello Kitty'yi?
Ya Hello Kitty'yi beğeniyorum da yani böyle pembiş pembiş.
Ama şey ben senin doğum gününe Hello Kitty'li sana tişört almıştım.
Ya ben onu giymesem olmaz mı ya? Bir de bir şey diyeceğim. Senden başka Hello Kitty'li elbise giyen mi var ya? O pijamayı mijamayı hiçbir yerde görmedim başka.
Ama ben sana almıştım Hello Kitty'li.
Tamam, belki bir günlüğüne giyebilirim.
Arkadaşlar, Babi Oyunda'ya ben doğum gününde Hello Kitty'li tişört aldım ya. Onu Babi Oyunda giysin diyenler videoya like atabilirler mi acaba?
Ya şimdi durduk yere arkadaşlar e, ya ama benim arkadaşlarım şimdi on bin tane like atacak, mecbur kalacağım ya.
<laughs> Ama çok güzel olur sana ya.
Allah Allah, gıcık. <laughs> Tamam, şimdi şurayı da kıralım. Abi şuralara bak ya, ne kadar çok noob var arkadaşlar. Alalım alalım, yenilerini alalım. Şu anda otuz dört tane noob'um var. Gayet güzel. Hatta onlardan iki nokta sekiz K para geliyor. Gayet iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz yüz güçlük bir tane kutuyu hızlı bir şekilde kırdık. Gayet iyi. on saniye on beş saniye falan oldu. Hadi bakalım ondan ne kadar para gelecek. Yeni noob'lar almam lazım arkadaşlar. Bu arada bir sonraki bölüme geçmek için iki tane rebirth lazımmış. Onu yapabilir miyiz bilmiyorum. on beş K para geldi. Ha beş K'ymış, tamam süper. Oo, burada iki buçuk K'lık kutu var. Şöyle yenilerimizi alalım arkadaşlar. on tane birden aldım. <laughs> Tamam noob'lar saldırın. Noob ordusu. Komutanınız Babi konuşuyor. Önünüzdeki kutuyu beş dakika içinde kırın. Allah'tan hızlı kırın dedik ya. on beş dakikadır bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım oğlum. Hadi oğlum. Kırın oğlum. sekiz kaldı. Uy, elli beş K geldi. Aferin ordular. Gelin. Ee, bu gelen parayı... Siz... Oğlum ne oldu lan? Beni niye çeviriyorsunuz? Anam korkmaya başladım arkadaşlar. Ha, şuna bak lan, ben ortadayım ya. Etrafımı sardılar. Lan bir şey mi istiyoruz benden? Para istiyorlar herhalde. Ee, burada koşmanız lazım arkadaşlar. Koşun, koşun diyorum. Komutanım oğlum ben. Lan koşsana. Koşmuyorlar. O zaman ben yeni askerler alayım ya. Oha on tane birden alayım arkadaşlar. Uy, on tane birden daha geldi. Şu anda elli iki tane nubum oldu. Ay büyük. Şunlara bak ya. Etrafımı sardılar.
Babi ne kadar çoklar.
Gitmiyorlar. Evet gidin diyorum.
Hedefin kaç tane noob yapmak?
yüz tane noob yapacağız, tamam mı? Yapabilirsek. Ama belki öbür bölüme geçersek daha fazla da noob yapabiliriz. Hadi bakalım ordum gelin takip edin beni. Ben nereye gidersem oraya geliyorlar arkadaşlar. <laughs> Aybük sen niye takip ediyorsun kız bizi? <laughs> Aybük de ordunun içine girmiş.
Babi, şimdi benim kafamı karıştıran bir soru daha var.
Ne oldu? Merak ettim.
Sen şimdi tuvalete gidersen bunlar da senin peşinden mi gelecekler yani?
Abo, onu hiç düşünmemiştim kız. Vallahi çok kötü dediğin. Hamburger yemeye gidersem bunlara ben nasıl hamburger ısmarlayayım? Oha, elli iki tane hamburger.
Evet.
Birinci, ikinci. Oha oğlum ben fakir olurum lan bu kadar hamburger ısmarlarsam. Bunları benim bir yere salmam lazım. <laughs>
<laughs> Bunlar bence senin peşini asla bırakmayacaklar.
Vallahi bırakmayacak gibi gözüküyorlar. Neyse en azından benim için çalışıyorlar. Bak ne güzel para kazandırıyorlar. Hadi oğlum burayı da kırın. Gördün mü bak artık dokuz yüzlük kutuları bile e, bir dakika geçmeden kırıyoruz Aybük. <laughs>
Yey, ben de gideyim de bari noob falan bir şey araştırayım.
Tamam araştır bakalım. Şimdi arkadaşlar on beş K buradan geldi acaba. Sen de vallahi gideceğim gideceğim diyorsun, ordunun içine katılıyorsun ya.
Ya gidemiyorum ki.
<laughs> Onlar nereye koşarsa sen de oraya geliyorsun şu anda.
Sıkıştım bu araya. <laughs> Yetişemiyorum ki.
<laughs> Ana o kim lan?
Aybük bu ne ya?
Aa, kim ki o? Benim Hello Kitty'li pijamamın aynısını giymiş.
Oğlum bu dünyada senden başka bunu giyen var mıydı ya?
Ya benim bildiğim kadarıyla yoktu.
<laughs>
Bir de maske takmış tanınmamak için.
Arkadaşlar şu anda var ya milyonda bir olacak bir olaya şahit oluyoruz. Gördüğünüz gibi <laughs> Aybüke pijamasının aynısını giymiş.
Merhaba. Sen benim pijamamın aynısını mı giydin ya?
<laughs> Şunun tipine bak. Oğlum niye Aybüke pijamasının aynısını giydin? Oo bu maske falan da takmış. Değişik bir tip ya bu.
Bence tanınmamak için. Kim ki bu?
Nublara ne bileyim nublara söyleyelim de dövsünler mi? Kardeş bir bakar mısın? Elbiseni çıkart ya, git başka elbise giy.
Çıkar benim kıyafetimi. Nereden buldun?
Allah Allah.
Onu sadece ben giyebilirim.
Bu Hello Kitty'li elbise Aybüke'nin. Kız niye vuruyorsun adama?
Evet.
<laughs>
Bir daha giymesin.
Allah'ım adamı dövüyoruz. Tamam tamam.
Gıcık.
Gel gel yazık yazık ya, tamam dövmeyelim. Tamam gelin nublar, siz bir şey yapmayın. Nublar da takır takır para kazandırıyor bana. Gelin bakalım. Aybük ya istesek var ya böyle bir şey denk gelmez daha. <laughs>
Ya tanıdık birisi kesin ya. Baksana maske takmış takınma, tanınmamak için.
Oo bir de oradan gizli gizli bizi izliyor. Kesin tanıdık olabilir.
Ben bu gizemli olayın peşini bırakmam. Onu bulacağım kim olduğunu.
Aman sana da illa bir gizem lazım ha. Vallahi dönüp dolaşıp gidiyorsun, gizemli şeyleri çözmeye çalışıyorsun.
Bence var ya okuldaki Mahmut o.
<laughs> Olabilir, boyu da uzun. <laughs> Benziyor benziyor.
Benzemiyor mu boyu?
Ya ben şu anda bir saniye noob ya, burada yüz tane noob yapmaya çalışıyorum, sen neyle uğraşıyorsun? Dur bir dakika. Bak şu anda elli iki tane noob'umuz oldu. Burayı da aldığımız zaman güzel bir para geçsin oradan. Hop on beş K geldi arkadaşlar. Hemen şuraya geçirelim. Rebirth yapıp öbür bölüme geçmemiz lazım. Aybük bu orduyu var ya şöyle yüz kişi bin kişi falan yapmamız lazım.
Bin kişi olduğunu düşünsene Babi.
Vallahi bin kişi biraz zor olur da bunu niye vurmuyorlar?
O zaman bin kişiye pizza ısmarlamak zorunda kalırsın.
Ya bir de bunlarla uğraşacağım Allah'ım. Ben bunun ordusunu istemiyorum ya. Al senin olsun bu ordu. Vallahi bunlarla uğraşamam.
<laughs> Bir de akşam eve gittiğinde annene ne diyeceksin?
Şuna bak ya, ne bileyim arkamdan gelip duruyorlar. La bir gidin oğlum, tuvalete gideceğim. Allah Allah. Şuna bak <laughs> hepsi arkamdan dolaşıyor. Bırakmıyorlar beni arkadaşlar. Nasıl bir ordum varsa. Haydi şuraya da saldırın bakalım. Hop tamam, buraya saldırabiliyorlar arkadaşlar. Rebirth yapmak için iki yüz elli k para ihtiyacımız var arkadaşlar. Ee, şu anda bizim oğlum çok paramız yok ki, altmış k paramız var. Bir de iki kere rebirth yapmak gerekiyormuş bir sonraki bölümü açmak için. Bakalım ya, belki açabiliriz. Şu anda en azından kırdığımız yerlerden iyi paralar geliyor. Haydi bakalım, başka nerede kutumuz var. Gelin bakalım, orduya bak ya. <laughs> Kız sen aralarına karışıyor, çok komik duruyor ya Aybüke.
Ben yetişemiyorum bunlara.
<laughs>
Artık çok hızlı koşmaya başladılar.
Şuna bak, Aybüke de onlar gibi asker oldu ya. Aha geliyor. Lan oğlum bir gitsene. Bu ne ya?
Sen kimsin? Mahmut musun? Çabuk söyle.
Bir şey diyeyim mi? Bence bizi takip ediyor var ya. Kesin ajan.
Ben sana söyledim. Bunda gizemli bir durum var.
Tamam sen git bir çöz onu gel, tamam mı? <laughs>
Düşünüyorum zaten. Ne yapsam da çözsem acaba? Bir plan kurmam lazım.
Tamam şöyle yap bence. Git de ki sen kimsin?
Ha, öyle mi yapayım?
Çok mantıklı bence. Evet öyle dersen <laughs> kabul eder. Bak köprünün altında geçirmiş şunları. Gelin lan köprünün altından geçin. <laughs> Ben nereye gideceğim, geliyorlar arkadaşlar. Köprünün altından geçirdim.
Şimdi sen dans etsen bunlar da dans eder mi?
Aa, onu denemedim de Aybük. Şuna bak, şuradan aşağı düşsem hepsi benimle beraber aşağı düşer koyun gibi. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yapmayacağım.
Sürü psikolojisi.
Çünkü bu nooblar benim için çalışıyor. Askerlerimiz onlar bizim ya. Çok güzel bak, ne güzel parayı kazanacaklar şimdi. Hop.
Ya benim aklım hala o Hello Kitty giyen adamda ya.
Taktın sen de oraya. Aa, şöyle birazcık manzara izleyeyim arkadaşlar. Ne güzel bak, onlar da dizildi. Oh, hadi izleyin izleyin bak, bu bedava manzarayı bir daha hiçbir yerde bulamazsınız. <laughs> Arkadaşlar manzaramızı da izledik, devam ediyoruz. Şu anda hala elli iki tane noobumuz var. Paramız da geldi de rebirth için mi biriktirsem yoksa parayı harcasam mı, noob mu yapsam daha karar veremedim arkadaşlar. Ee, birazcık da birkaç tane daha böyle kutu alalım, ondan sonra karar vereceğim. Hadi bakalım kırın. Yapıştırın oğlum. dört yüzlük falan çok hızlı şekilde geçiyor gördüğünüz gibi. Upgrade'leri de iyi yaptım. Şu anda bir sonraki upgrade için dört K, e, yeni bir tane noob için üç K, on tane almak için de altmış üç K para lazım arkadaşlar. Çok pahalı ya. Vallahi gittikçe pahalandı.
Şey, sen kimsin? Senin adın Mahmut mu?
<laughs> Ee, öyle söylediğiniz zaman cevap verecek mi? <laughs> Arkadaşlar Hello Kitty'li çocukla konuşuyor.
Çabuk söyle.
<laughs>
Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Cevap vermiyor değil mi?
Vermiyor cevap.
Boş boş duruyor ya.
Gizemini koruyor. Çünkü konuşsa sesinden kesin tanırım.
Aybük, acaba bu Mert olabilir mi?
Olabilir mi?
Yok ya, olamaz ki. Bunun boyu büyük ya. Allah Allah. Acaba iki kişi mi?
Olamaz.
Vallahi Mert'le başka biri de içine girmiş olabilir. Bizi kandırıyor da olabilirler. Ya vallahi ben de şüphelenmeye başladım ama neyse dur ben birazcık notlarımı e, büyüteyim, ondan sonra gidip orada çözeriz. Bak gitti orada bekliyor, bizi dinliyor ha.
Bizi dinliyor orada gizli gizli.
Gıcık.
Hareket de etmiyor baksana.
Dur, Mert'in en sevdiği şey neydi? Hamburger. Dur bakayım. Aybük, hamburger yer misin?
Yerim. Hamburger yemeye gidelim mi?
Yok, kıpırdamadı. Öyle bir şey olsaydı koşa koşa gelirdi ben de yiyeceğim diye.
Dayanamazdı.
Evet. <laughs> Arkadaşlar Mert değil büyük ihtimal. Neyse şöyle gidelim. Kutu lazım bize.
Bence o Mahmut.
Mahmut da olabilir. <laughs> Aybük sen ne yapıyorsun arkalarında ya? Çok komik koşuyorsun onlarla beraber.
Ya gülme ya. Hani ben çavuşum ya.
Ee?
Onları yönlendiriyorum. Onlarla konuşuyorum. Diyorum Babi abinizin peşinden gidin diyorum. Onları sonra motive konuşması yapıyorum.
Tamam, tuvalete gittiği zaman gitmeyin de. Mesela onları söyle. Babi tek başına gitsin de.
Valla o konuda benim yapabileceğim bir şey yok.
Ya onlar şöyle bak, hamburger yemeye gittiği zaman dışarıda bekleyin de. Bu kadar hamburger alamaz de. elli dört tane hamburgeri nasıl alsın de baba abin. Onları söyler misin lütfen?
Valla o konuda bir şey yapamam ben yani.
Ulan çavuş var ya, istediğini yapıyorsun, istemediğini yapmıyorsun. Çok gıcıksın ya.
<laughs>
Tamam, şu anda arkadaşlar yüz yirmi K paramız oldu. Gördüğünüz gibi her saniye bir iki K paramız geliyor. Bir de bunları kırdıkça da paramız geliyor. Süper. Bakalım şimdi kaç tane acaba noob yapacağız. elli dört tane oldu. Aybüke yüze tamamlasam mı ki ya hızlı bir şekilde? Acaba yoksa birazcık beklesem mi ki?
Bence tamamlayalım. yüz tane olursa daha hızlı ilerleyebiliriz.
Ya şu anda da hızlı gidiyor da parayı da harcamak istemiyorum. Bir tane noob olmuş dört buçuk K ya. Şuna bak, dört bin beş yüz dolar.
Ha, çok pahalı ya.
Aynen, onların hepsini nasıl vereyim ben? <laughs>
Bence o zaman birazcık daha beklemek lazım.
Tamam, birazcık daha bekleyelim. Bana şöyle daha büyük kutular lazım ya. Böyle kırdığın zaman böyle yüz K beş yüz K para verecek kutular lazım. Anca o zaman rebirth yapabiliriz.
Babi şimdi sen rebirth yaptığın zaman ne olacak?
Ne olacak işte? Bütün noob'lar gidiyor. Ondan sonra bana yeni bölümler açtırıyorlar. Rebirth de en sevmediğim şey benim ya. Bütün para mara da gidiyor. Yapmasam mı ki acaba ya? Yapsam bütün noob'larım gidecek. Şuna bak, iki yüz elli K biriktir. Ee, aa.
Ama şimdi yeni bölümde neler var onları merak etmiyor musun?
Ya o da öyle de işte. Oradan bir de parayı falan fazla veriyor. Neyse yapabiliriz arkadaşlar. Duruma göre bakacağım artık. Şimdi şurayı alalım. dört yüzlüyü çok hızlı bir şekilde alabiliyoruz zaten. Hadi oğlum buradan da güzelce paralarımız geçsin. Gelin arkadaşlar gelin. Noob'lar aferin oğlum aferin. Ben de iyi komutan oldum ha. Ha yapıştırın. Vuramıyorlar. Buna vuramıyorsunuz. Gelin takip edin beni. Tamam bırakın onu oğlum. Vuramıyorsunuz onu. Şöyle daha büyük bir tane bulalım mı? Şuradan aşağı düşmezler değil mi? Tamam dokuz yüzlüğün yanına gelelim arkadaşlar hemen. Tamam bunu alabiliriz artık. Vurun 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 vurun. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Tamam buradan ne kadar para gelecek bakalım arkadaşlar. Şu anda vallahi yüz altmış dört K oldu da bayağıdır uğraşıyoruz ya. Çok uzun sürüyor arkadaşlar kırmaları. Yani upgrade de yaptım. Şu anda aşağıdaki yerlerde çok pahalandı. Hah. Gördüğünüz gibi her vurduğumda on beş K falan geliyor. Tamam sorun değil arkadaşlar. Hemen şurada iki tane kutumuz var. Onları da alalım. Ya şunların içinden böyle silah milah bir şeyler çıksaydı ya. Boş boş para çıkıyor. Keşke başka şeyler de çıksaydı da onlarla beraber böyle e, upgrade etseydik, noob'larımızı değiştirseydik, silah taksaydık, farklı şeyler yapsaydık. Ben bu oyunun yapımcısı olsaydım bu tarz şeyler yapardım. Burada boş boş vuruyoruz. Sonra para geliyor. Upgrade yapıyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. Var ne bileyim büyüseydi, küçülseydi. Oyunu sevdim ama bu tarz şeylerini sevmedim arkadaşlar. Hadi bakalım. Serbest bıraktım sizi. Vurun oğlum. Ah, bunlar birazdan acıkacak. Ne yedireceksek bunları. <laughs> Tamam çok güzel. Onu da aldılar. Gelin bakalım buraya. iki buçuk K diyor. Aa bunu bitirmemişsiniz oğlum. Bunu niye bitirmediniz? Vurun sana şuna. Allah buna vurmuyorlar. Lan bu yarım kaldı ya. Bak bu sefer daha ta buradan öbür tarafa vurmaya çalışıyorlar. La oğlum şuna vuracaksınız şuna. Küçük kutuya. Öbür büyüye değil. Buna vuruyorlar arkadaşlar. Dur bakalım bunu aldıktan sonra belki ürünü de alırız. Ya boştan yere yarım kaldı ya. İnşallah başkası gelip almaz arkadaşlar. Hemen şuna vursunlar. Oh çok güzel. Birazcık daha alalım. Ben birazcık alayım arkadaşlar. Şöyle altmışa tamamlayayım. Tamam şimdilik altmış tane askerimiz yeter arkadaşlar. Hah. Tamamdır. Vurun oğlum. Onları da vurun. Çok güzel. Bu da bitmek üzere arkadaşlar. Bundan iyi para gelecek. Şu sağdakini boş bırakmamam lazım. Orayı hemen almamız lazım. Bir iki kere vursalar zaten parası gelecek arkadaşlar.
Hop geldi geldi geldi. Oy elli beş K geldi. Çok güzel abi, rebirth parasını da çıkartmak üzereyiz. Buradan da otuz iki K geldi. <laughs> Zengin oldum valla. Hop Aybük ne yapıyorlar orada? Havada duruyor. <laughs> Daha hala gizemi çözmeye çalışıyordur büyük ihtimal arkadaşlar. Bu tarafta bayağı bir kutu var. Bakayım iki üç tane kutu var arkadaşlar. Hem de iyi paralar. Bence biz bunları bir alalım. Ondan sonra bir rebirth atalım. Bakalım rebirth attığımız zaman ne olacak? Hadi oğlum saldırın. Hızlı atın birazcık. Çok güzel. altmış tane nubumuz var. Rebirth parasını biriktirdiğim zaman arkadaşlar rebirthimizi yapacağız. Birazcık hızlı olun kardeşlerim. Güzel. İkinci bölüme geçmek istiyorum. Bakalım geçebileceğiz mi? Ih, iyice ne var ya, ordu kurduk ya. Şöyle ordu boss'u var ya, başka bir şey istemem arkadaşlar. altmış kişi istediği yere bunlarla gidecekler var ya. Hua, ordu çıkışına gelir lan diye. <laughs> Tek sıkıntıları var, konuşmuyorlar. Konuşsaydılar on numara olurdu arkadaşlar. Hepsiyle oturup konuşurdum ama hiçbiri konuşmuyor. Oo, bunu da aldılar. Okey, şimdi bunu aldığımız zaman rebirth parası geliyor. Hadi bakalım bitirin lan şunu da hızlı bir şekilde. Hadi bekletmeyin beni. Güneşte yandık zaten arkadaşlar. Aa, burada gölge varmış lan. Ağacın yanındaki gölgede dur. Kardeş ne yapıyorsun lan sen? Oğlum bana mı vuruyorsun? Şşş. Oğlum ben senin kaptanım. Sen bana ne yapıyorsun? Adam gelmiş bana vuruyor ya. Hah, şöyle gölgede bekleyeyim arkadaşlar. Oh, ağacın gölgesine de geldik, on numara oldu. Bitirmek üzereler ve bitti. elli beş K geldi. Vay be, helal olsunuz lan size. Çok iyisiniz. Ee, arkadaşlar şimdi size bir tane konuşma yapacağım. Aybük gel gel.
Babi, Rebirth parasını biriktirdin mi?
He ya, biriktirdiler valla. Rebirth yapmak üzereyiz şu anda.
Ay ama baksana şunlara. Ne kadar üzünlü üzünlü bakıyorlar.
Hakikaten la. Ben nasıl rebirth yapacağım? Şimdi rebirth yaptığımda bunların hepsi gidecek. Bir konuşmam lazım.
Hepsi gidecek.
Tamam gel bir konuşma yapayım ben bunlara. Şimdi arkadaşlar, noob kardeşler, herkes beni dinlesin. Bugüne kadar kah yedik, kah içtik, e, beraber tuvaletlere gittik, beraber hamburger, e, o, pardon, beraber hamburgerler yedik e, falan filan ama artık rebirth yapma zamanı geldi. E, onun için e, sizlerden özür diliyorum ve e, rebirth yapmak istiyorum. Aybük ne diyorsun? Yapayım mı rebirth ya?
Ay vallahi ne bileyim, sen karar ver.
Vallahi yapıyorum arkadaşlar. Aha gittiler. Ana gittiler lan hepsi.
Aa, gitti. Hepsi gitti Babi.
Ulan çok kötü oldu ya. O kadar uğraş uğraş geri rebirth yap, hepsi gitsin.
Ben bile alışmıştım ya.
Neyse Aybük, bir sonraki bölüm için iki kere rebirth yapmak lazımmış. Onun için sonra çekeriz bu videoyu diye düşünüyorum. Aha bir tane daha geldi dıbımız.
<laughs>
<laughs> Onunla beraber videoyu bitirelim. Kankalar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.